Fatih merhaba.
Merhaba.
Bize 25 eden sayılarla toplama işlemi yap bakalım. Süpersin. Şimdi bunu oku bize. Yazdıklarını oku.
20 artı 5 eşittir 25. 15 artı 10 eşittir 25.
Süper. Alkış Fatih. Aferin Fatih. Asya.
Efendim.
Zor, kolay.
Zor.
Zor. 80.
Tamam.
Süper. Oku bize.
79 artı 1 eşittir 80. 40 artı 40 eşittir 80.
40 80'in?
Yes.
Aferin. Asya'ya da kocaman bir alkış. Süpersin Asya. Mehmet Akif.
Efendim.
13 eden sayıları bul bize.
Tamam.
Hadi bakalım. O 7 nasıl bir 7? Ters oldu. Heh. Evet, güzel. Oku bakalım şimdi bize bunu.
10 artı 3 eşittir 13. 6 artı 3 eşittir
6 artı 7.
6 artı 7 eşittir 13.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz Akif'i de. Aferin. Semih.
Ben
18 eden sayılar. Bul bakalım.
Evet, güzel. Oku bize bunları.
10 artı 8 eşittir 18. 17 artı 1 eşittir 18.
Evet, Semih'e de kocaman bir alkış. Aferin Semih. İnci.
Efendim.
10 eden sayıları yap bakalım. Tamam, oku şimdi bize bunları.
5,
Evet, 5.
5, 10,
Hayır, 5, 5, 10. Öyle bir okuyuşumuz yok bizim. Ortadakini de oku. Heh.
5, 6, 5 eşittir 10, 1 artı 9 eşittir 10.
Evet. Evet. Aferin. Aferin. İnci'ye de bir alkış. Aferin İnci.